Kripto Ekonomi YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda kısaca hemen Bitcoin grafiği ile ilgili teknik ve temel analizlerimizle ilgili yorumlarımızı yapacağız ve bugünlerde, önümüzdeki günlerde ve sonraki haftalardaki beklentilerimizi, olası durumları da hızlı bir şekilde konuşup videomuzu kapatacağız arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde önümüzde şu an Bitcoin grafiği var. Bitcoin burada günlük grafikte bir, iki, üç ve dördüncü seferinde biliyorsunuz ki kırmıştı. Özellikle Kripto Ekonomi Telegram grubunu takip eden arkadaşlarımız birer ikişer dakikalık videolarla gün ve gün bunları e, grubumuza paylaştık. Bu grafikten haberdarlar zaten. Çünkü şu an gerek Türkiye'de ve gerek dünyada bu özellikle şu destek seviyesi takip ediliyor arkadaşlar. Günlükte tam manasıyla bir kırılım e, gibi gözükmese de biz burada özellikle dört saatlikte bu grafik e, kırıldı arkadaşlar desteğimiz. Hızlı bir şekilde size günlükte R S I'mizden bahsedeyim. altmış seviyesinde bizim bir R S I'miz var. Al sinyali olarak değerlendirilebilir. Lakin özellikle temkinli gitmekte. Gerek aşağı yönlü de düşünsek gerek yukarı yönlü de düşünsek temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü biraz hassas bir süreçten geçiyoruz. Burada ekranda gördüğümüz e, destek seviyesinin kapanması, kırılıp daha sonra da gün kapatması bizim için aşağı yönlü bir sinyal olarak konuşmuştuk. E, sonuç itibariyle vardığımız noktada günlük anlamında çok bir tehlike görmüyoruz şu an için. Daha hala daha desteğin üzerindeyiz arkadaşlar. Ancak şunu net bir şekilde ifade edebiliriz ki hemen dört saatlik grafiğimize geçtiğimizde ve bu graf-, e, grafiğe tekrar, desteğe tekrar baktığımızda bakın bu dört saatlikte bir kırılım geldi. Kapanışlar da geldi. Lakin tekrar desteğin üzerine de arkadaşlar yer aldı. Şimdi bizim için önemli olan şey şu: tekrar kırılım geldikten sonra desteğin içerisine girmesi bizim için yine önem arz etti ki fiyat zaten yine kırk dokuz binli hatta elli binli seviyelere doğru biraz yol aldı. Bakın şurada gördüğümüz gibi yine kırk dokuz bin iki yüz seksenler üç yüzler geldi. Lakin içeriye tekrar girdi ancak içeride yani desteğin üzerine tutunup tutunmaması bizim için yine önem arz ediyor. Olası bir kırılım tekrar bir önceki şu seviyeden daha büyük bir kırılım gelebilir arkadaşlar. Dolayısıyla tehlike geçmiş diyemeyiz. Çünkü desteğin direkt üzerindeyiz. Destek olası bir sert satışta. Yarın bu gece pazar ve pazartesi bizim için çok kritik. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Biliyorsunuz ki hafta sonları küçük çekilmeler yaşıyor kripto para piyasası. Dolayısıyla pazar ve pazartesi yakından takip edeceğiz. Ee, yine destek noktasında pazartesiyi de atlattıktan sonra destek noktasında yukarısındaysak, e, ona göre daha farklı pozisyonlar alabiliriz. Biz yine video ve grafik güncellemelerimizi gerek YouTube kanalımızda ve gerek de Kripto Ekonomi Telegram grubumuzda, e, gün ve gün sabah ve akşam olmak üzere paylaşıyor olacağız. Kripto Ekonomi Telegram grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız açıklama kısmından da yine linki tıklayarak grubumuza katılabilirler arkadaşlar. Hemen daha fazla konuyu uzatmadan dört saatlikte R S I'ye bakalım. dört saatlikte de yine elli altı, elli altı buçuk seviyelerinde bir R S I var. Dolayısıyla bu R S I arkadaşlar biraz Orta bir R S I, yani yine yorumu, yorum yapmayı ya da direkt al ya da sat, e, demeyi zorlaştıran bir seviyede. Aynı şekilde Bitcoin grafiğinde ve Bitcoin'in bulunduğu, e, fiyat hareketi içerisinde de, e, yorum yapmak, daha doğrusu öyle bir döneme girdik ki yüzde elli yüzde elli seviyesinde, e, yukarı ya da aşağı yönlü konuşabiliyoruz. Bazı dönemlerde diyebiliyoruz ki düşüş dalgası bekliyoruz ya da yükseliş, e, dönemindeyiz, yükseliş bekliyoruz diyebiliyoruz. Yani yüzde elli bir kırk dokuz diyoruz, bazen yüzde altmış kırk diyoruz. Belli oranlarda, hatta yüzde seksen yüzde yirmi dediğimiz dönemlerde oluyor. Lakin şurada yüzde elli ya da elliye elli demekte fayda var. Neden? Ee, olası spot piyasada ve vadeli işlemlerde işlem yapan arkadaşlarımız yukarı yönlü işlem açtıklarında, e, stoplarını mutlaka koysunlar. Çok riskli bir dönem. Short açan arkadaşlarımız da yine stoplarını koymayı ihmal etmesinler. Stop bizim için hayat kurtarır demeye de devam edeceğiz. Özellikle bu riskli dönemlerde stop gerçekten hayat kurtarır arkadaşlar. Olası bir, e, sert hareketlerde gerek long açın, gerek short açın fark etmez veya spot piyasada Bitcoin alın, başka altcoin'ler alın vesaire. Sonuç itibariyle ters kaldığınızda olası bir sert düşüşte ne oluyor? Ee, ters kaldığımız durumda haftalarca hatta aylarca beklememiz gerekebiliyor. Bunlar tecrübelerle sabittir arkadaşlar. Onun için özellikle riskin yüksek olduğu dönemlerde stop koymak küçük zararlarla pozisyonu kapatmanıza ve büyük zararlar etmemenize, e, olanak sağlayacaktır. Dolayısıyla stoplu hareket etmekte ya da işlem açmamakta, e, biraz daha beklemekte, olası Bitcoin'in yönünü daha net görmekte fayda var. Yani pozisyon açmamakta zarar etmekten çok çok daha iyidir arkadaşlar. Bunu da net bir şekilde söyleyelim. Ee, Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kripto Ekonomi Telegram grubumuzda da yine sık bir şekilde gerek Bitcoin ve gerek diğer altcoin'lerin hepsini, e, grafik analizlerini, video analizlerini paylaşıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız, videoyu da beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, hoşça kalın.